Toilet eater Kerem komiseri yiyecek. Evet arkadaşlar, Toilet eater Kerem komiseri yemeyi düşünüyor. Bakalım Toilet eater gerçekten bugün Kerem komiseri yiyecek mi? İlk öncelikle Toilet eater yakalamak için drone'umuzu havaya uçuracağız. Hadi gelin başlayalım. Bakın şu an şöyle kapağını kapatacağım şöyle. Evet, kapağını kapattım gördüğünüz gibi. Ve şu an herhangi bir ses çıkartmıyor. Ve Toilet eater de beni şu an telefondan aramıyor. Oh, bir dakika, aramıyor dedim de telefonum çalıyor. Bakın görüyor musunuz, şu anda Toilet eater beni arıyor. Ha, bilinmeyen numara. Bakın tuvalet resmi var, görüyor musunuz arkadaşlar? Arıyor şu anda beni. Ha, bakın yanına gideceğim şimdi Toilet Eater'ın. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni tam aramıyor dedim. Şu an gördüğünüz gibi Toilet eater beni arıyor. Bakın bilinmeyen numara yazıyor ama bakın tuvalet resmi var burada. Bakın arıyor şu anda arkadaşlar. Bakın bu tuvalet şu anda beni arıyor, görüyor musunuz? Bilinmeyen numara ve tuvalet resmi. Bakın aynı o tuvalet, gördünüz mü? Arkadaşlar herhalde sesimizi duydu. Ben dedim ya Toilet Eater bizi aramıyor dedim ya. Şu anda bizi arıyor gördüğünüz gibi. Gelin bakalım konuşalım, bizden ne istiyormuş. Evet arkadaşlar, hazırsanız açıyorum şimdi. Açtım. Alo Toilet eater, sen misin gerçekten? Neden beni arıyorsun? Toilet eater sen misin? Konuşsana, cevap versene. Konuşmuyor arkadaşlar. Ya da birazdan ya da biraz sonra konuşacak herhalde. Konuşsana Toilet eater. Konuşmuyor.
Merhaba, ben Toilet Eater.
Merhaba, ben Toilet eater dedi. Evet Toilet eater, seni duydum da. Peki neden beni aradın? Ne istiyorsun benden?
Seni geçen gün de aradım ve şimdi de arıyorum. Eğer o tuvaleti bir daha kullanırsan seni öldürürüm.
<gasps> Eğer bir daha o tuvaleti kullanırsan seni öldürürüm dedi. Ama Toilet eater, tuvaletimi nereye yapacağım peki? Seni kullanmam gerekiyor.
Sakın o tuvaletin kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur.
Sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Arkadaşlar bu tuvaletin kapağında ne var acaba ya? Gelin bakalım bir. Bakın diyor ki bu tuvaletin kapağını sakın açma. Ama arkadaşlar ben de o tuvaletin kapağını açmazsam tuvaletin benimle konuştuğunu duyamam. O yüzden de açmam gerekiyor. Tuvaletin kapağını açın diyenler video like atsın hemen de.
Sen beni anlamıyor musun? O tuvaletin sakın kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur.
Arkadaşlar sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Ama açmaktan başka bir şansım yok arkadaşlar. Açacağım ki onun içinden ses çıkacak mı çıkmayacak mı onu duyacağım. Hayır Toilet eater, o kapağı açacağım.
Peki sen kaşındın o zaman. Git o tuvaletin kapağını aç ve olacakları sonra gör.
Arkadaşlar açalım bence, ne diyorsunuz? Tuvaletin kapağını açarsak başımıza kötü şeyler gelecekmiş. Ama açalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Peki başıma ne gelir Toilet eater? O tuvaletin kapağını açacağım.
Eğer o tuvaletin kapağını açarsan senin poponu ısırırım.
<gasps> Ne? Popomu mu ısırırsın? Ne diyorsun sen ya? Popomu ısırırmış. Tamam, ben de orada tuvaletimi yapmam o zaman. Gider başka yerde tuvaletimi yaparım.
Aferin. Aferin sana. O tuvaletin kapağını açma diyorum. Eğer açarsan bir sonraki videomda senin evine gelirim.
<gasps> Ne? Eğer tuvaletin kapağını açarsam bir sonraki videomda evime gelecekmiş tuvalet eater. Lan sen zaten evimdesin tuvalet eater. Sen benim evimdeki tuvalet değil misin?
Evet ama canlanırım. Evin içinde yürürüm. Hazır mısın? Yürümemi istiyor musun? Tuvalet eater canlanırsa, eğer canlanırsam tuvaletteki dişlerimle senin poponu ısırırım.
Arkadaşlar canlanacakmış. Canlanacakmış. Hemen kapatıyorum şimdi arkadaşlar aramasını şöyle. Yüzüne kapattım. Evet, telefonu yüzüne kapattım. Tuvaletin kapağını açıyorum. Ama açmadan önce bakalım tuvaletten ses gelecek mi şöyle. Oo, geliyor geliyor geliyor. Ses geliyor arkadaşlar, tuvaletten ses geliyor. Bakın dinleyin. Vallahi geliyor. Ses geliyor lan buradan. Tuvaletten bildiğiniz ses geliyor. Açsam mı acaba bilmiyorum ki. Açalım arkadaşlar. Başka çarem kalmadı, açacağım. Evet, açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben de içinden bir şey çıkacak sandım ya. Hiçbir şey çıkmadı bakın. Görüyor musunuz? Ben de içinden bir şey çıkacak sandım. Hiçbir şey çıkmadı. Hatta şöyle bir sifona basalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi sifona bastım arkadaşlar. Ben de içinden bir şey çıkacak sandım ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, kendi kendine kapanıyor bu. Bakın. Lan ne oluyor? O kapandı. Kendi kendine kapandı. Kafayı yemiş bu herhalde arkadaşlar. Kendi kendine kapandı, gördünüz mü? Kendi kendine kapandı. Bu da kendi kendine açıldı. Arkadaşlar şu anda banyoda paranormal olaylar oluyor. Görüyor musunuz? Kendi kendine açılıyor her şey. Şuna bakın. Ha, tuvalet açıldı. Lan kendi kendine açılıp kapanıyor bu. Ne oluyor buna? Bakın kendi kendine kapanıyor şu anda. Görüyor musunuz? Bakın kapandı. Arkadaşlar banyoda gerçekten şu anda inanılmaz olaylar oluyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Oyun parkına gideceğiz ve Toilet Eater'ı oyun parkında arayacağız. Eğer oradaysa zaten göreceksiniz arkadaşlar onu. Ama ilk öncelikle drone'umuzu havaya kaldıracağız ve Toilet Eater'ın yakalamaya gideceğiz. Evet, oyun parkına geldim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ve bakalım Toilet Eater gerçekten de burada mı arkadaşlar? Ve Skibidi Tuvalet'e çok benziyormuş bu Toilet Eater. Şu an oyun parkına geldim. Şöyle oh! Bu kim? Arkadaşlar buraya biri geldi. Bu kim ya? Bir dakika, bu Toilet Eater mi yoksa? Kel mi bunun kafası? Aa, Toilet Eater buymuş. Bakın görüyor musunuz? Daha yeni oyun parkına bir geldim. Geldiğim anda gördüm.
Bu gerçekten tuvalet eater mı acaba arkadaşlar? Ama ona soru sorabilir miyim ya? Bir dakika, ne tarafa gitti? Arkadaşlar şöyle etrafa bakacağım ama şu an kayboldu gördüğünüz gibi. Nereye gitmiş olabilir ki bu? Kafası keldi. Aa, yoksa gerçekten kafası kel mi arkadaşlar bunun? Şöyle bir sağa soluma bakayım. Aa, burada basketbol sahası var bir de görüyorsunuz ki. Bakın basketbol sahası var. Şöyle bir etrafa dönüp bakalım. Aa, basketbol sahasının yanında şu anda. Arkadaşlar bunun kafası kel. Bu tuvalet eater mı gerçekten de ya? Eğer bunun gerçekten kafası kelse onunla dalga geçeceğim arkadaşlar. Bakın kelmiş kafası. Toilet eater. Buymuş arkadaşlar, şuna bakın. Basketbol sahasının yanında duruyor. Gördünüz mü? Ha, nereye gitti arkadaşlar? Bir dakika, kaybettim. Kaybettim onu. Onu kaybettim. Arkadaşlar şöyle sağa sola bir bakalım. Onu kaybettim şu anda. Bakın şurada iki tane insan var, görüyor musunuz? Acaba onlara bir şey yapacak mı tuvalet eater? Arkadaşlar gerçek hayatta demek ki tuvalet eater diye bir şey varmış gerçekten de. Devasa kocaman bir şey. İnanılmaz. Bizim buradaki oyun parkında gördüm. Gördünüz mü? Arkadaşlar şöyle biraz daha... Ah, gitmiş, bakın tam burada duruyordu. Bakın burada voleybol sahası. Arabaları park etmişler burada bir de görüyorsunuz ki arkadaşlar. Bir de şu arabaların içinde mi acaba tuvalet eater? Ne diyorsunuz? Arabası mı var arkadaşlar yoksa bir de bunun ya? Bir de bunun arabası mı var? Arkadaşlar umarım arabası yoktur bir de bunun. Neyse şimdi daha detaylı bakacağız arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Evet şimdi gördüğünüz gibi şöyle biraz ileriye doğru gidelim. Bakın orada basketbol sahasında çocuklar basketbol topu oynuyor arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Tam parkın üstüne gideceğim. Bakın orada bir sürü çocuk var bir de arkadaşlar. Acaba onlar tuvalet eater'dan korkmuyor mu? Sadece ben mi korkuyorum arkadaşlar? Siz de korkuyor musunuz tuvalet eater'dan? Bakın bir sürü çocuk burada basketbol oynuyor. Umarım buraya bir daha gelmez. Aa, geldi. Basketbol sahasının içinde. Çocuklar kaçın oradan. Çocuklar kaçın oradan. Çocuklar kaçın oradan. Ha, arkadaşlar kayboldu şimdi de. Bakalım bir de bu salıncakların olduğu tarafa gelecek mi? Bakın burada salıncak var. Kaydırak var. Umarım buraya da gelmez tuvalet eater. Arkadaşlar oyun parkında bir tane bile çocuk yok. Çünkü bütün çocuklar kaçtı şu anda. Tuvalet eater'ı gördü ya, hepsi kaçtı. Bakın. Aa, kimse yok, kimse. Bu oyun parkında normalde bir sürü çocuk olurdu ama kimse yok şu anda. Hepsi tuvalet eater yüzünden arkadaşlar. Şöyle bir yola bakalım arkadaşlar. Bakalım yolda tuvalet eater var mı? Yola da çıkabilir çünkü şu anda. Yolda yok. Bakın burada upuzun bir yol var. Burada da yok arkadaşlar. Şuraya bakalım bir de, bakın şurada da bir yol var arkadaşlar. Acaba orada mı? Yok arkadaşlar, bu yolun hiçbir tarafında yok. Bir de şu yola bakayım. Bu yolda da yok. Burası zaten orman arkadaşlar. Burası bizim ormanımız. Görüyorsunuz ki burada tuvalet eater'ı bulmamız çok zor. Çünkü ormanın içinde onu kaybedebiliriz. Sadece onu tek bulabileceğimiz yer oyun parkı. Biz de zaten oyun parkında onu gördük. Ama şu an bir yere saklandı. Ama nereye saklandı onu bulamıyorum arkadaşlar. Bir bulsam var ya onu, bir bulsam. Bir bulsam bir daha benim tuvaletimden böyle garip sesler çıkartmak neymiş ona göstereceğim gününü. Ama şu an onu göremiyorum.
Gitti sanırım arkadaşlar ya. Gitti. Terk etti. Oo, burada terk etmemiş. Bakın burada. Hareket etmeyeceğim şimdi. Hareket etmeyeceğim. Hareket edersem kaçabilir. Hareket etmeyeceğim. Oo! Lan! Lan ne yapıyorsun sen? Ah, burada kafayı yemiş. Evet, şimdi Toilet Eater'la konuşmaya gidiyoruz. Bakalım gerçekten Kerem komiseri yiyecek mi? Bakın arkadaşlar, şimdi Toilet Eater'ın yanına gitmek için ilk öncelikle tuvaletimizin içine giriyoruz. Ve tuvaletimizin içine girdik. Bakın şu anda Toilet Eater'ın kapağı gördüğünüz gibi açık. Bunu hemen kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, kapağını şöyle gördüğünüz gibi kapattım. Bakalım Toilet Eater gerçekten Kerem komiseri yiyecek mi? Bu tuvaletin ağzı açılacak ve Kerem komiseri yiyeceğini söylüyor. Bakalım bu ne kadar doğru. Toilet Eater canlanacak mı? Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Şimdi kamerayı şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle sabitledim, gördünüz mü? Evet, şöyle sabitledim arkadaşlar. Bakalım Toilet Eater şimdi Kerem komiseri yiyecek mi? Evet arkadaşlar, kamerayı şimdi sabitlemiştim oraya. Gelin bakalım video kayıtlarını izleyelim. Bu Toilet Eater Kerem komiseri yedi mi yemedi mi görelim. Bir de hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Toilet Eater Kerem komiseri yedi mi yemedi mi? Ben şimdi güvenlik kameralarının görüntülerini izliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik kameralarının görüntülerini izliyorum. Gözlerime inanamıyorum. Bir dakika. Toilet Eater'ın kapağı açıldı. Oh, Kerem komiser. Aman Allah'ım, Kerem komiseri yiyor. Arkadaşlar görüntüler doğru mu gerçekten? Kerem komiseri yedi. Oha. Bu görüntüler doğru mu? Arkadaşlar. Bakın şu an kapağı da kapalı gördüğünüz gibi. Bakalım bu Toilet Eater bizimle konuşacak mı? Şöyle kapağı bir açalım arkadaşlar. Oh, oh, içeriden sesler geliyor arkadaşlar. İçeriden sesler geliyor bakın. İçeriden sesler geliyor. Arkadaşlar bir dakika. En iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Sifona basalım arkadaşlar. Evet, sifona basmanın vakti geldi. Hadi gelin sifona basalım. Evet, şimdi kapağı açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet, içinden hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. İçinden bir şey çıkmasını bekliyordum ama şu an içinden hiçbir şey çıkmadı. Bakalım arkadaşlar, şimdi sifona basacağım. Evet, gördüğünüz gibi Kerem komiser buranın içinde. Çünkü Kerem komiseri yemiş arkadaşlar. Ve onun görüntülerini izledim, daha yeni gözlerime inanamadım. Çünkü bu tuvalet eater Kerem komiseri yemiş. Gördüğünüz gibi lanetli bu tuvaletten kurtulmam lazım. Benim bu tuvaleti buradan çıkartmam lazım. Gördüğünüz gibi çünkü bu tuvalet lanetli ve en sonunda Kerem komiseri değildi. Arkadaşlar bir sonraki videomda bakalım neler olacak, hangi karakteri yiyecek göreceksiniz zaten. Bir sonraki videomu kaçırmamak için video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu tuvaletten şimdi çıkıyorum şöyle. Hatta ışığını da kapattım. Etrafımdaki çıkmış olan yeni videoları sakın izlemeyi unutmayın. Şu an etrafımda yeni videolar var. Hemen yeni videoları tıklayıp izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.